Evet Amerikalılar. Türkiye'yi ezeceğiz. Yok edeceğiz. Onların topraklarını alacağız. Hadi herkes silahlarını kursun.
<laughs> Öyle düşünsünler. Ben komutan olarak polis askerimizle birlikte onları öldürüp geçeceğiz. Eşşoğlu eşekler. Ah! Komutan vuruldu. İntikam alacağız. Atış serbest.
Pçum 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 da da da. Ah ah ah. Olamaz, dört kişi vuruldu. Lanet olsun. Lanet.
Uuu, uuu. Ordumuz gitti. Hayır. Sonra tamam. Dün dün. Dün dün.
Olamaz, herkes öldü. Hemen şuradaki uçağa binip onlara bombalamaya.
10 dakika. Ben yapacağım. Al sen yap.
O alın. Ada, kim koydu? Aras alın. Oğlum.
Fiu. Fiu, lanet olsun. Lanet olsun. Lanet düştü. Lanet uçak. Olamaz. Türkiye sınırında bir tekim. Beni gebertecekler.
Ne? Şimdi seni bir geberteceğim. Kötü polis. Ha.
Lütfen ne olur yapma. Hata yaptım biliyorum. Lütfen Allah rızası için. Ah!
Sayılmaz senin şimdi geberteceğim.
Hayır.
Biliyorum gibi.
Nasıl kesin? Yağlı yağlı.
Ha ha ha, Türkler kazandı. Bombastik falan.
Olamaz. Amerika ordusu patladı. Hayır.
Türkiye kazandı. Yaşasın. Türkiye kazandı.